Schengen Vize Merkezi Fransa Vizesi videomuza hoş geldiniz. Fransa vize ücreti. Kısa süreli vizelerin tamamı için doksan euro vize ücreti belirlenmiştir. Turistik vize, ziyaret vizesi, ticari vize ve öğrenci vizesi için doksan euro vize harcı belirlenmiştir. Uzun süreli oturum vizelerinde ücretler farklılık gösterebilir. on iki yaşından büyükler ve yetişkinler için Fransa Schengen vizesi doksan euro olarak açıklanmıştır. altı on iki yaş arası çocuklar için kırk beş euro vize ücreti belirlenmiştir. sıfır altı yaş arasından vize ücreti alınmamaktadır. Fransa vizesi için gerekli belgeler: on yıldan eski olmayan pasaport, Fransa vize başvuru formu, S G K işe giriş bildirgesi ve son altı aylık maaş bordrosu, banka hesap dökümü, tam vukuatlı nüfus kayıt belgesi, ikametgah belgesi, kimlik fotokopisi, iki adet biyometrik fotoğraf. Bizimle info at schengenvize nokta net ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi bir otuz yedi numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.